Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Arkadaşlar e, biliyorsunuz benim beş binlik yaklaşık yani bir hesabım vardı. Maalesef o e, banlandı. O yüzden ben de yeni bir hesap kurdum. Bu hesabı geliştirip Nonolive'da vereceğim. Canlı yayında vereceğim. Hemen şunları keseyim. Arkadaşlar ben şu eğitimi atlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ismime Laz'ın kızının adı koydum. Adamların yüreğine korku salmak için. <laughs> Tamam, espriyi bırakıyorum. Öylesine koydum. Arkadaşlar Shelly ile yakından saldırmanız gerekiyor. Bakın şimdi göstereceğim. Burada bir Poco var. Ona yakından saldırın. Bakın. Hem ulti doldurdum ben. Şurada bir El Primo var. Ona dalacağım ben. Güzel. Poco sen kaşındın. Kusura bakma, sen kaşındın. Bay bay El Primo. El Primo görüşürüz kanka. Arkadaşlar ben oyunu bildiğim için yeni başlayan YouTuber'lar gibi çok kili düşünmüyorum. Şunu ben bir tek atayım. Ben de biliyorum bir sürü elmasımın olduğu. Güzel, geri sayım başladı. Şu anda korumam lazım herkese. Şöyle ben bir ulti kastım. Saklanacağım. Şu Poco'yu öldürebilir miyim? Tamam, öldürdüm, bay bay. Arkadaşlar ilk sekiz kupamızı aldık. Ve yıldız oyuncu seçildik. Bu hesaptaki hedefim e, Türkiye galiba e, Laz'ın rekoru, pardon Montaj Stars'ın rekoru bin kutuydu. Ben iki bin kutuya falan çıkarmaya çalışacağım. Ve şu kupa yolunu şuradaki emze, emze kadar taşımayı düşünüyorum. Ya da çok uzamaz. Shelly ile ne kadar kasabilirim ki? En fazla yani Brock'a kadar. Şuradaki elması alayım. Rosa bay bay.
Adamların içine korku saldım lan. Deli ettiniz lan beni. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben de onu da anlamadım. Kusura bakma. Abi canım gidiyor. Canım azalmış, farkında değilim. Şuradan hemen alayım. Abi kaçmam lazım. Abi ne yapıyorsun Colt? Ben olmasam yemin ediyorum gitmişler. Abi kalkan açtı. Abi ölme. Öldüm. Olamaz. Hep şu Elif'in yüzünden ya. Şurada bir Rosa var hani. Onu öldürdüm mü iş biter zaten. Tamam. Adam olun. Şuradaki Poco'yu da öldürürsem. Abi yok. Oyunun kaderi yok resmen. Ama bizde olmadığı kesin bence artık. Abi orada mı? Öldüremedik. İlk kez kaybediyorum ya. Ben şuradan altında kasıyorum. Çok güzel ya. Bu hesaba ben bir tane efsanevi çıkartmayı çok istiyorum ya. İki yani üç dört tane hesabım var. Hiçbirinde efsanevi yok. Tamam. Yanımda bir Shelly daha var. Kasarız herhalde. Bu Shelly de iyi oynuyor ha. Yeni başlamış bu oyuna. Altı tane elmas bir. Oyun dondu.
Şunun ikisine bir. Ben kaçıyorum. Sakın bana atma. Tamam. Vurma. Lütfen abi. Lütfen onu alın. Lütfen onları alın. Lütfen. Geçen de böyle öldüm. Tamam. Ben şuradan alayım. Ama onlar alma. Shelly öldür onu. Tamam. Maç bizde, tamam. Sakin geri çekilin. Ben şu El Primo'yu hıncımı alamadım dedim. Yaklaşamayacaksınız buraya. Neyse. Abi senin dokuz elmasın varmış. Niye bana söylemiyorsun? Ama nasıl söylesin ya? Uzaklaşın. Tamam. Süper. Bayağı güzel arkadaşlar. Gene yıldız oyuncu seçildim. Arkadaşlar ben şunu biraz kasayım. Ondan sonra videoyu tekrardan devam edeyim. Arkadaşlar videoya devam ediyorum şimdi. Shelly'yi beş rütbe yaptım. kırk sekiz kupa kastım hemen. Yaklaşık bir on dakika içinde. Arkadaşlar deneyim seviyem bence bu hesapta bayağı yükselecek. Çünkü oynadığım, yani kazandığım bütün maçlarda yıldız oyuncu seçilmişim. Abi Rozalar siz orada ne yapıyorsunuz? Sen burada ne yapıyorsun peki? Seni seviyorum dedi, sana ölüyorum dedi yine. Vay tek. Bam. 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 Gelin. İkiniz aynı yerde durursanız tamam mı? Sizi tek atacağım. Gel. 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 Sen orada topla. Seni seviyorum dedi, sana ölüyorum dedi, yine ölüyorum dedi, bam bam bam. Bak gelsin. Tak. Süper. Tak. Tak. Adam güzel yolladı ultiyi. Bunu da alayım. Bak. Şimdi. Bana şuradan artistlik yapmayın. En sevmediğim şeylerden biri bana artistlik yapılmasıdır. Siz kimsiniz ki bana artistlik... Abi Nita. Tamam. Siz kimsiniz ki bana artistlik yapabileceksiniz?
Şunu keseyim lütfen. Neyse. Sıkıntı yok, yendik. Yine yıldız oyuncuyum. Deneyim seviyem kaç? üç hatta dört oluyor, süper. Bu kadar hızlı kasacağımı düşünmemiştim. Arkadaşlar şu koltuğu da alayım. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Şuradan ben şu Poco'yu kesmek istiyorum. Poco'lar benim için çok güzel bir yem. Şuradan elmas al. Gel şuradan. Evet tamam, şurada saklanayım ben. Göreceklerini pek sanmıyorum ama. Güzel. Abi. Adamın attığını gördüm, direkt kaçtım. Şu Barley'ler ilk başta çok pis vuruyor ya bize. Canımız az diye mi acaba? Üf. Çok pis vuruyor ya. Tamam. Abi. Nita da tehlikeli. Şu, şu an ben bir seviye olduğum için canım bayağı az. Al işte. Ben demedim mi? Tamam, oyun bizde abi. Değilmiş. Lütfen topla onları. Bırakma şu Poco'ya lütfen, Allah rızası için. Abi. Sen benim elmaslarıma göz koydun. Abi Nita ne yapıyorsun Allah için? Tamam, on elmasım var. Şuraya saklanacağım, kendimi de koru. Yok, şuraya saklanayım. Maç bizde. Gene yıldız oyuncu. Süper. Deneyim seviyemiz dört oldu. Süper. Kaç kutu? Yaklaşık üç kutu. Şu kupa yolunu da göstereyim. İki savaşçı var. Şuradan herhalde ben bir Bro belki gelirim de Jessie'ye kadar kesin kasarım. Kolay çünkü Shelly'yi kasmak. Yak ağır siklet olduğu için hemen kasabiliyorum ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.